Bu ikisi de oynuyorlar. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz video like ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şu an yanımızda George Gudu ve iki enik var. Arkadaşlar bir de Uğur'un e, kafasının üzerindeki yara yavaş yavaş iyileşiyor. Önceki günlerden daha iyi. Şu an yarası kaşınıyor iyileştiği için. Yavaş yavaş yarası iyileşiyor. Bu ikisi de oynuyorlar. Kırmızı da az önce buradaydı. Hemen e, buranın aşağına indi. Arkadaşlar oradaki yara sinekle konmasın diye spreyle boyayacağız dedik. Ama bırakmadı. Bakın şimdi ne yapacak. Uğur! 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 Bırak onu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hele onda bir rahat dursa. Bak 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 bak. Uğur havada kavga ediyor. Çok enerjik. Lan ayılar. Bir de arkadaşlar bu çapkın benimle oynarken hep bir yerimde tutuyor. Biliyor musunuz arkadaşlar Uğur'a böyle yaptığımdan neden e, koşuyor? Hani o spreyle öyle basıp öyle şey çıkıyor ya boya. Öyle fışkırıyor boya. İşte o da boya, boya sanıyor. Onda hemen böyle yaptığımdan koşuyor benden. Gerçekten çok çok akıllı. Bırakmadı ya, kaç defa denedim olmadı. üç tane koyun, dört beş tane kuzu geride kalmış. Kuzular küçük olduğu için anneler e, yavruyu terk etmek istemiyor. Öyle kalmışlar. Gıdı ve George ikisi ayrı oynuyor. Hırçı ve Cesur bu ikisi ayrı oynuyor ama şu bazen şunların yardımına gidip şunlarla oynamak istiyor. Şu koyunlara da seslenelim. Bir de arkadaşlar Uğur'u eve bırakmayı denedim, olmadı. Koyunlara geliyor. Şu koyunlara seslenelim. Onlar da koyunlara gitsinler, geride kalmasınlar. Bakın bir de arkadaşlar eşeğimiz de geride kalmış. Bu eşek de bazen rumru oluyor. Uş. Uş. Çü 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 çü. <laughs> Kışkırtıyorum. <laughs> Yanıma koşuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Uğur'un durumu iyi. İnşallah en kısa zamanda o yara kapanır.
Arkadaşlar karşıyı görüyor musunuz? Bakın şuradaki tarla e, yeşilliği tamamen kurumuş. Bakın şu da kurumuş arkadaşlar. Güneşin karşısında göründüğü her yeşillik e, şu an kurumuş arkadaşlar. Bakın bu tepelerde hemen şu tepecik ve şu tepecinin üstü güneşin karşısında çok iyi göründüğü için yeşillik kurumuş. Kuraklık olduğu için bu sene neredeyse ekimcilerin emeği hepsi çöp oldu arkadaşlar. Emeğinin karşılığını alamadılar. Bir yıl boyunca altı yedi ay boyunca uğraştılar fakat emekleri hepsi çöp oldu. Yazık oldu ya gerçekten. Ekimcilere de çok yazık oldu arkadaşlar. Aslında şu an koyunların yeşili de o kadar iyi değil arkadaşlar ama e, bizim mera şu an bizim hayvanların üstünde e, otlattığımız mera başkalarınkinden yani kat kat iyi arkadaşlar. Çünkü e, bu merada şu an benim hayvanların üstünde otlattığım mera e, hem mera büyük hem de koyunlar az. Sadece benim koyunlarım var. Ben e, sadece hayvanları üstünde otlattığım için yeşillik kalıyor. Hayvanlar yeşilliği bitiremiyor. Koyun sayısı fazla olsaydı şu an e, bu meranın da yeşilliği, otu çok az olurdu. Ya bugün kuzular ve koyunlar geride kalıyor. Arkadaşlar neden videolarımızı az kişiler beğeniyor? Gerçekten anlamadım. Denemediğim yol kalmadı. Yine hep belirli kişiler videoları beğeniyor. İzlemeler de neredeyse hemen aynı ya. Çok. Şimdi arkadaşlar iki enik şuradan yine kavga ettiler. İki enik de arkadaşlar böyle huyları var. İlk başta oynuyorlar, oynuyorlar. Böyle yirmi, yirmi, on beş dakika falan oynuyorlar. Ondan sonra kavga ediyorlar, birbirinden ayrılıyorlar. Ee, bir e, kaç saat bile bir iki saat oynamayı kesiyor. Sonra yine oynuyor ve en sonunda tekrar yine kavga ediyorlar. <laughs> Sakin. Kardeş kardeşi. Hilelerin ne dedim arkadaşlar? Oynuyorlar. Oynuyorlar. En sonunda. Oynayın. Oynamayı neden kestiniz? Gel oyna. Aferin. Arkadaşlar ben hırçının gözüne baktığımda neden neden gülüşüm geliyor ya? Yani hani sizlere nasıl anlatayım bilemiyorum. Hani gerçekten arkadaşlar ben bunu çok çok seviyorum. Şunu da çok seviyorum. İslam dininde köpeğe dokunmak haramdır. Ama bu iki eniye ve enikleri genelde ilk başta Gıdu ve Cesur'da ikisi de küçükken hep onlara da dokunuyordum küçükken. Ben onlarla çok oynamak istiyorum ama sonra zaten elimizi yine yıkıyoruz. Akşam ikisini yatağıma alma geliyor daha da yatarken. Yani anlayın ki ne kadar sevdiğimi. Uğur, Uğur bu duruma gelirken ilk başta çok üzüldüm arkadaşlar. Ee, şu an zaten gördüğünüz gibi o kadar çok kötü bir şey yok. Ee, çünkü köpek öyle istediği gibi hareket edebiliyor, oynuyor. Bakın gördünüz zaten hırçıyla kavga etti. Ee, yani yarası demek ki o kadar çok ağrımıyor. Hayır, bence ağrıyor. Çok güçlü bir köpek. Sert bir köpek olduğu için hissetmiyor. Kötü bir yara arkadaşlar. O kadar böyle küçük bir yaradan değil. Mava dağları arkadaşlar. Arkadaşlar koyunlara seslendim. Buranın aşağına ineceğiz. Ee, gördüğünüz gibi şuradaki tepede de koyunlar var. Yavaş yavaş aşağılara ilerliyorlar. Ee, Hırçı ve Ohur her ikisi de şurada arkadaşlar. Bakın. Ohur, Hırçı. Güneş de yavaş yavaş bulutlar, bulutların arkasında çıkıyor.
Arkadaşlar şurada iki tane adam görüyoruz. Şurada yabancı insanlar var. Ee, köpekler onları görüp böyle havlıyorlar. Gördüğünüz gibi şu an e, George önde, şu tepeciye çıktı. Orada karşıya bakıp havlıyor. Kırmızı da burada, kırmızı ve iki enik bizi terk etmiyorlar. Bu ikisi bizi tek, terk etmiyor ama Gudu ve George ikisi gittiler. Şu an tepecikte duruyor. Eşeğimiz de burada. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerde yatıyorum ve manzarayı keşfediyoruz. Gün geçtikçe bu barajda arkadaşlar suyu suyun seviyesi yükseliyor. Şuralarda hemen şu kenarlarda kaç tane tepecik vardı. Tepecikler hepsi suyun altında kaldılar. Oradaki tepecikler hepsi de suyun içinde kayboldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu sabah sıcak elbiseler giyindim. Ee, akşam yağmur vardı ve bu sabah da soğuktu arkadaşlar. George o adamların peşinden gitti. Kaç dakika oldu? Halen geri dönmedi arkadaşlar. Arkadaşlar şu yönden gidelim. Ee, biz şu tepecikte şurada biz şuraya çıkalım. Hemen şuraya çıktığımızda karşımızda böyle bir tepecilik tepecik olacak. O tepeciğin göbeğinde e, bu geçen sonbaharda kurt yuvasını görmüştük. Tekrar o kurt yuvasının karşısına çıkalım.
Yaylaya göç zamanı geldi ve geçiyor da. Biz hala buradayız. En kısa zamanda biz de yaylaya gideceğiz arkadaşlar. Dalgalanıyor, dalgalanıyor. Arkadaşlar daha önce bulduğumuz kurt yuvası şu kayanın diğer tarafındaydı. Yeşillik iyi yeşerdiği için yuvanın gelişi neredeyse kayboluyor. George, hoş geldin. İyiydim. Gel lan buraya. <laughs> Bugün arkadaşlar kasap evde.